Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan tahliye olmuş. Ne düşündüğümü soruyor hanımefendi. Hiçbir şey düşünemiyorum. Ne tahliyesinden haberim var, ne tahliyesi üzerine söyleyecek bir çift sözüm var. Siz ne sordunuz kardeşim?
Efendim, Kabataş'ta e, yaşanan olaylarla ilgili
Bir dakika yavrum, bir dakika güzel kardeşim. Takacağım, bir dakika.
Kabataş'ta yaşanan olaylarla ilgili görüntüler dün bir özel haber, e, özel kanalda yayınlandı. E, iddiaların aksine çok büyük bir nümayiş olmadığı dikkati çekiyor efendim. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerlendiremiyorum. Yani bunları da izlemedim. Olayın üzerinden de epey bir zaman geçti. Yani bunlar medyada yer alacak şeyler. Okuyanlar farklı farklı değerlendirebilir. Yani bunlar bana sorulacak şeyler pek benzer.
Baş, iddia başbakanında ama e,
Bilemiyorum. Ben başbakana sorun o zaman. İddia onunsa bu konu hakkında ne düşündü? Zannediyorum o da bir başka camidedir. Kendisine sorulur.
E, yeni demokratikleşme paketi içerisinde tutukluluk sınırının beş yıla indirildiği ancak Ergenekon ve Balyoz davalarından tutukluların bundan yararlanamayacağı açıklandı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Hep benim ne düşündüğümü soruyorsunuz. Ah, ben ne kadar önemli bir insanmışım. Biliyorsunuz komisyondan geçti. Genel kurula gelecek. Genel kurulda da farklı bir şekilde de çıkabilir. Genel kurul şeyden, e, komisyondan geldiği gibi de çıkabilir. Oradaki değerlendirmelere dikkat etmemiz lazım. Ben bu konu hakkındaki görüşlerimi daha önce muhtelif defalar ifade ettim.
Peki efendim, partide üç e, kez seçilme sınırı vardı ama başbakan e, arkadaşlarım isterse kalkabilir, böyle onlardan gelirse teklif dedi. Kulislerde de konuşulduğu söyleniyor. Siz ne diyorsunuz?
Bilemem, yani arkadaşlarımdan teklif gelirse değerlendirilir diyorsa o arkadaşlarımdan birisi ben değilim. Benden böyle bir teklif gelmez. Diğer arkadaşları bilemiyorum. Kusura bakmayın. Bu sorduklarınızın hepsi basında tartışılan şeyler. Yani bir cami çıkışında çok teşekkür ederim. Zahmet ettiniz. Hepinize hayırlı günler.